Nişanlıyı bıraktım, kaçtım gittim. Ben onu çok seviyordum, o beni çok seviyordu. Çocukları yetiştirdik. Kayını kayınbabanın yanında çalıştık gençliğimizde.
Varlığın dünyama mutluluk kattı. Sevgilim bir tanem ilk göz ağrımsın.
Varlığın dünyama mutluluk kattı. Sevgilim bir tanem ilk göz ağrımsın.
Yüreğim sevgiyi seninle tattı. Sevgilim bir tanem ilk göz ağrımsın.
Yüreğim sevgiyi seninle tattı. Sevgilim bir tanem ilk göz
Ben de peder şahı yaşamdan gelme, babamdan görme şeyde o bizim bir erkeklik geleneği vardı, dayılık. Ben babamdan ne gördüysem onu uygulamaya çalışıyorum tabii. Babamın bana ilk tavsiyesi şuydu. İşte öküzler alındı, kanı hazırlandı, bilmem ne, işe başladık, evlilik. Oğlum işten geldiğin zaman avluya girdin mi, eli hamurdaysa da senin hanım kalkıp karşılayacak. Buna dikkat derdi.
Karşılasın.
İsterse karşılamasın.
Adamın önünü her şeyi hazır edersin. Yedirirsin.
Yani o yaşam öyleydi. Ama sonra yavaş yavaş zaman geçtikçe işte karşılıklı birbirimize karşı işte karı koca olduk. E, ne diyeyim, kardeş olduk, ana baba olduk, bir yerde öyleye geliyor artık böyle yaşlandıkça. Oo, kayınvalide göz açtırmazdı pek. Ben buna azıcık efelenecek olursam o gün benim sevdiğim, istediğim, arzuladığım efendim ne saraylı diyelim, helva diyelim, o yapılmıştır, edilmiştir. Ben bunu hissederdim ben de yani. Gelin kaynana arasında bir şey geçmiş gibi. Adem'le Havva'dan beri çekişme gelin kaynana. Benim babaannemle annemin arasındaki çekişmeyi ben gayet iyi bilirdim. Hele benim babaanne öyle bir otoriter kadındı ki Allah kacar kızı derlerdi. Aşağı yukarı aynı nasıl benim babaanneyle annem arasında geçtiyse benim annemle de bunun arasında çocuklar üzerinde. Çocukların terbiyesi de onlara aitti. Benim anneme babama aitti yani o devirde. Biz böyle arada hiç. Süs güzeli gibi gel git gibi bir şeydik yani. Ses çıkaramazdık haşa, tanrı gibiydi babam. Hiç kucağıma alıp ben çocuk sevemedim. Ne zaman ben oradan ayrıldım ettim, ondan sonra bu kızım burada birinci sınıfta, bunu omzuma alırdım, otururdum, gezdirirdim sinemaya şuraya buraya giderken bundan o ilk şeyi, çocukluk muhabbeti, sevgisini buralarda yaşadım.
Dilimden içten dualar sana, gönlümden güzel duygular sana.
Dilimden içten dualar sana, gönlümden güzel duygular sana.
İçimde en tatlı arzular sana, sevgilim bir tanem ilk göz ağrımsın.
İçimden tatlı arzular sana, sevgilim bir tanem ilk göz ağrımsın.
Yaşlılık değil de artık kocadık iyice diyorum. O yaşlandığımız belli de. Bir de kocalık var <laughs> bunun üstünde yani. Kocamış, ihtiyarlamışız iyice çöküyoruz diyorum. Nefes almada sıkıntı çekiyoruz. E buradan bile kalkıp şöyle yavaş yavaş yürümem lazım. Lavaboya gidip gelmede. Hızlı kalkıp ediverirsem bir olmuyor. Yaşlılığın keyfi de var. Rahatsızlığı da var. Eh, hanımla kardeş oluyorsun, arkadaş oluyorsun artık şöyle o eski şeyler geçiyor, hepsi bitiyor. Bundan sonrası şöyle diyorsun. Yavaş yavaş öbür tarafın hazırlığını yapmaya çalışıyorsun <laughs> aslında. Gençlikte düşünüyordum ya çocuklar ne olacak? Bir şey olursa bana. Şimdi o kaygı da yok. Rahatız. Serbest gidebiliriz diyoruz.
Oho, gençlikte koşuverirdim. Koştuğum yere uçuverirdim.
Kayınpederi buna sen biraz okusan İzmir'e vali olacakmışsın Makbule derdi.
He, kayın, kayınpederim öyle söyledi.
Yani becerikliydi. Cahil olmasına rağmen gelip gidenlerin önüne düşerdi. Oraya buraya götürür getirirdi. Hastaneymiş, şuraymış, buraymış. Becerikliydi. Arkadaşlarımdan duyuyorum. Eşleri ölmüş, etmiş, ne sıkıntı çekenler edenler var, hikayeler geliyor da. Eh, adam perişan vaziyette. Onların durumuna düşmek istemiyor insan. Ben şimdi kendi kendime şahsen diyorum ki ben eşimden evvel gitsem. O giderse sıkılırım. Kızım benimle alakalanıyor, evim de yakın biliyorum ama eşim gibi olmaz. Bu yanımda, bu dibimde. Her derdimi, her şeyimi bu kızımdan daha iyi biliyor şimdi mesela.
Bağlanıyorsun galiba kızım, bağlanıyorsun. Kopmayacak iple bağlanıyorsun.
Zaman devirler değişiyor artık. Onu anlayamıyorum. O zaman eskiden insanlarda bir saygı vardı. Yaşlılara karşı böyle bir erkek şuradan yürüyor. elli metreden kadın senin önünü kesip geçmez. Bekler orada, erkek geçecek, ondan sonra giderdi bizim zamanımızda. Benim gençliğimde öyleydi, şimdi hiç. Şimdikiler gayet rahat işte diyorum, bunun oğlu var, torun, oho rahat.
Peki. Geliyor şimdi sırtını deviriyor, burada yatıyor ama ben de bakıyorum seyrediyorum, ne devir diyorsun. Bizim zamanımızda böyle çocuk düzgün oturmayacak da yan yatacak bilmem ne yapacak ha? Olur mu hiç? İmkanı var, adam bakmıyor etmiyor, huzur evine götürüyor yatırıyor anayı babayı, onu duyuyoruz böylelerden.
Sen gülünce güller açar gül pembe, bülbüller seni söyler, biz dinlerdik gül pembe. Sen gelince bahar gelir gül pembe, dereler seni çağlar, sevinirdik gül pembe. Güz yağmurlarıyla bir gün göçtün gittin, inanamadık gül pembe.
Şimdi ben de o şey yok artık, hazırım, hazır askerim. Eh, büyük dedem gitmiş, ebem gitmiş, giden gitmiş, hep görmüşüm. E bu işin sonu o tarafa göçeceksin. Öyle olunca ben de kabulleniyorum artık. seksen beş yaşına gelmişim. Hadi üç sene daha yaşayayım, beş sene daha yaşayayım. Ama böyle insan gibi, adam gibi yaşamak isterim. Gidip gelebilmeliyim etrafa. E buraya yatmışım, kapıya bakmışım, gelip gidenim. Onu arzulamam. Bir an evvel o durumda gitmek isterim. Kendi kendime diyorum ki ya Ezrail'le de pazarlığa girerim. Daha öyle acelem yok. Bir on senecik diyorum. Ha işte canım hadi şöyle böyle inelim iki sene daha altı sene diyorum. O pazarlığı yapıyorum kafamdan da.
Torunun düğününü gören diyorum. Ondan sonra bir de torununu bir açık kucağıma alan, ondan sonra giden boşver.
Bak ben de şöyle bir torunun düğününü görürsem bir harmanlar oynasam diyorum şöyle ah, yavaş yavaş.